Gurur Cemal Akgümüş 2002 04 007. Bu videoda ATY 2 dersi için hazırlamış olduğum, yazmış olduğum gemi tespit uygulamasını göstereceğim, çalışmasını anlatacağım. İlk olarak uygulamamız burada yer almaktadır. Uygulama dosyası Python dilinde yazıldı. Ardından 5 tane resmim var. 3 tanesi, ilk 3 tanesi gemi resmi. Diğer 2 tanesi köpek ve kuş resmi. Köpek olduğu, kedi olduğu, kuş olduğu önemli değil. Burada göstermek istediğim şey gemi dışında herhangi bir şey uygulamaya verdiğinizde uygulamanın hata verip çalışmaması. Şimdi resimleri kısaca göstermem gerekirse ilk olarak bu resmi çalıştıracağım. Buradaki gemiyi tespit edecek. Ardından bu ikinci gemiyi ve 3 resmi de 3 gemi resmini de farklı farklı seçmeye çalıştım ki tek bir açıdan uygulama çalışmasın. Çünkü bir açıdan çalışıyorsa diğer gemileri de tanıyabilir. Ben de istedim ki farklı farklı olsun, çekilmiş fotoğraflar farklı olsun ki uygulamanın her şekilde çalıştığını gösterebilmek için. Üçüncü resim ise diğerlerinden de farklı olarak küçük küçük birden fazla gemi var. Bunların hepsini uygulama tanıyacak. Bir adet köpekli resim, sıradan bir köpek ve yine sıradan bir kuş. Zaten bunları açmayacak. Uygulama hata verecek. İlk gemi fotoğrafımızla başlayabiliriz. Sıralamaya şu şekilde gideceğim. Öncelikle gemili resim, gemili resim 1, gemili resim 2, ardından köpekli resim, kuşlu resim ve gemili resim 3. Hani aralara farklı resimler koyayım ki tekrar gemili resim verdiğinde uygulamanın çalıştığını gösterebileyim. İlk gemi fotoğrafıyla başlayabiliriz. Uygulamaya çalıştırıyorum. Hazırlamış olduğum, yazmış olduğum kodlar şu şekilde. Siz bu uygulamayı çalıştırdığınız cihazdan, bilgisayardan istediğiniz dosyayı, istediğiniz resmi, fotoğrafı ekleyebilirsiniz. Az önce zaten masa üstünde görünen fotoğraflar burada da gözüküyor, resimler. Gemili resim birden başlıyorum. Evet, az önce gösterdiğim resmi hatırlıyorsunuzdur. Oradaki gemi artık yeşile boyanmış şekilde uygulama gemiyi tespit etti. Tekrar çalıştırıyorum. Bu sefer ikinci gemili resim.
Evet, farklı bir bakış açısı, yani farklı bir gemi fotoğrafı, aynı açıdan değil. Ve yine gördüğünüz gibi dikdörtgenler çizilmiş. Geminin olduğu yer yeşille boyanmış. Yani burada bir gemi olduğu anlaşılıyor. Şimdi sırada köpekli fotoğrafı deneyelim. Uygulama çalışmayacak, atacak, otomatikman kapanacak. Gözüktüğü gibi. Tekrar çalıştırıyorum. Kuş resminde de aynısı olacak. Yine gözüktüğü gibi böyle. Ve son olarak birden fazla geminin olduğu fotoğrafı yükleyeceğim. Ve sonuç bu. Bir alandaki birden fazla sayıdaki tüm gemileri tanıyabiliyor ve onları boyutuna göre yeşile boyuyor. Uygulamanın çalışması bu şekildeydi.